Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kapadokya'nın en güzel fotoğraflarını nasıl ücretsiz çekebileceğinizi paylaşacağım. Biliyorsunuz balon turları oldukça pahalı olabiliyor ama endişelenmeyin harika kareler yakalamak için balona binmenize gerek yok. Güneş doğmadan bir saat önce Göreme'deki Sunset Point'e veya Rose Valley'e gelin. Yanınıza sıcak bir şeyler almayı unutmayın, sabahları serin oluyor. Balonlar havalanmaya başladığında, muhteşem manzarayı farklı açılardan fotoğraflayabilirsiniz. En iyi sonuçlar için geniş açılı lens kullanmanızı öneririm. Balonların siluetini yakalamak için güneşi arkanıza alın. Peribacalarının arasından yükselen balonlar unutulmaz kareler sunacak. Üstelik bu noktalar ücretsiz ve herkesin erişimine açık. Kapadokya'nın büyülü atmosferini Instagram'lık fotoğraflarla ölümsüzleştirmek bu kadar kolay. Daha fazla gezi ipucu için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.